Şimdi sizleri İstanbul Pendik'te bulunan rahat ve konforlu odalarıyla, aynı zamanda ulaşım olanaklarıyla oldukça ilginizi çekecek tesisimize götürüyoruz.
İnera Hotel iki bin on iki yılında bölgedeki otel ve konaklama açığını göz önünde bulunduraraktan böyle bir projenin burada ihtiyaç olduğunu düşündük ve iki bin on iki yılında da bu otelimizin inşasına başladık. iki bin on dört yılının Mart ayı itibariyle de otelimiz konaklama hizmetine başlamış bulunmakta. Tesisimiz toplam otuz odalı bir butik otel olarak tasarlanmış ve bölgemizdeki birçok iş yerine ve iş adamlarına yönelik business hizmet vermek üzere tasarlanmış otuz odadan oluşmakta. Aynı zamanda bölgenin ihtiyacı olan küçük toplantı ve seminerlerin yapılabileceği bir de toplantı salonundan oluşan kapasiteye sahip bir otel olarak düşündük, tasarladık ve bu şekilde inşa ettik. Burada biz tabii ki şehir otelciliği yapmaya çalışıyoruz. Şehir otelciliği konusunda müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla otelimizin şehir otelciliğinde de tabii ki insanların istediği tek şey iyi bir konforlu bir şekilde yatak, iyi bir oda ve odasında rahat bir şekilde dinlenebileceği, yorgunluğunu atabileceği bir oda standardı hep isteniyor. Dolayısıyla bizim de müşterilerimize sunduğumuz hizmetlerin en başında gelen şey misafirlerimizin odalarında konforlu ve rahat bir şekilde dinlenmelerini sağlamak. En büyük amacımız bu. Tesisimizin personel seçiminde bizim en çok dikkat ettiğimiz şey, en çok isteğimiz olan şey personelimizin güler yüzlü olması. Çünkü bizim için her şey güler yüz, her şey bir gülücükten geçiyor. Buna çok önem veriyoruz. Tabii ki profesyonel insanlarla çalışmak istiyoruz. Seçimlerimizi yaparken de personel seçimlerinde hep profesyonel, işini iyi yapan ve güler yüzlü insanları tercih etmeye çalışıyoruz. Otelimizi biz inşa ederken de tasarlarken de business otel olarak düşündük. Dolayısıyla en iyi şekilde business hizmeti verebileceğimiz bir otel inşa etmeye çalıştık. Öyle bir konsept yaratmaya çalıştık ve o konsepti ilerleterek, koruyaraktan e, müşterilerimize business bir hizmet vermek istiyoruz. Bölgemizde bulunan otellerin hepsi çok büyük oteller ve konferans salonları da oldukça büyük ve maliyet olarak da oldukça yukarılarda. Dolayısıyla bizim konferans salonumuz daha butik bir hizmet vermek için tasarlanmış, aynı zamanda daha küçük konferanslara ve seminerlere ev sahipliği yapabilecek bir kapasitede hazırlanmış bir konferans salonu. Dolayısıyla bölgemizdeki küçük işletmelerin, küçük firmaların çok rahatlıkla ve ekonomik bir şekilde toplantı yapmalarını sağlayabilecek özelliklere sahip bir konferans salonu yaptık. Günümüzde gelişen tabii ki en büyük sektör haline gelmiş pazarlama tekniklerinin başında internet sektörü geliyor. İnternet sayfası, internetten reklam, yayın tabii ki bizim de satış ve pazarlama ağımızın en başında geliyor. Bunun dışında kendi yetişmiş personellerimizle bölgemizdeki tüm firmalara giderekten herkesi otelimize davet etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde de en iyi şekilde pazarlama ve otelimizi tanıtım yoluna gidiyoruz. Biz şu anda tam şehrin ortasındayız. Yani bulunduğumuz konum itibariyle Pendik'in merkezindeyiz. Pendik'in merkezinde olmamız ne demek? Pendik'in çarşı içerisindeyiz. İstediğiniz zaman bir ayağınız hemen mağazalar, bir ayağınızı attığınız zaman dışarıya restoranların, kafelerin olduğu bir bölgedesiniz. Hiçbir şekilde otele kapalı kalmıyorsunuz. Otelden dışarıya adımınızı attığınız anda dışarıdaki e, yaşantının içerisine siz de bir anda adapte olabiliyorsunuz ve kendinizi sanki kendi şehrinizdeymiş, mahallenizdeymişsiniz gibi hissedebileceğiniz bir ortam var.
Welcome to India.
Bunun dışında şehir otelciliğinde şu var, şehir otelciliği konum itibariyle burada marinaya çok yakınız. Cityport Marina, Marin Türk Alışveriş Merkezi yani. Bunun dışında Viaport A V M'ye çok yakınız. on dakika uzaklıktayız. Bunun dışında e, ulaşım açısından Sabiha Gökçen Havalimanı'na on dakikalık bir araç mesafesindeyiz. Bu ulaşım açısından çok büyük bir kolaylık. Aynı zamanda şehrin içinde olmamızdan dolayı İstanbul'un neresine gidecek olursanız olun, tüm ulaşım araçları çok yakınımızda ve çok kolay bir şekilde toplu taşıma araçlarına ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında otelimizin vermiş olduğu hizmetlere geçecek olursak ulaşım anlamında tüm havaalanı transferleri, İstanbul şehir turları ve bunun dışındaki özel isteklerin, ulaşım anlamındaki tüm özel isteklerin hepsine cevap verebilecek kapasitedeyiz. Hem deniz anlamında hem kara anlamında her türlü ulaşım araçlarına erişebilir pozisyondayız ve misafirlerimizi en iyi şekilde konaklatmaya hazırız. Kişiye özel hizmetlerimiz dediğimiz gibi havaalanı transferleri, bunun dışında İstanbul şehir turları, bunun dışında misafirlerimizin İstanbul'u gezmek için, dolaşmak için iş seyahati olabilir. Tabii bu iş seyahatinden arta kalan zamanlar içerisinde ki boş zamanlarını değerlendirebilecekleri İstanbul turu. İstanbul'da tabii ki Marina'ya çok yakın olmamızdan dolayı Marina'dan verebileceğimiz çeşitli hizmetler var. Bunların içerisinde tekne turları. Bunlar çok önemli tabii ki. Hem tanıtımımız hem reklamımız İstanbul'un güzelliklerini göstermek için önemli olan şeyler. Bunları da kişiye özel hizmetler olarak misafirlerimize verebiliyoruz.
Welcome to India.
Otelimizde kişiye özel business hizmet vermek istiyoruz. En büyük hedeflerimizin başında gelen şeylerden bir tanesi de bu. Dolayısıyla e, marinamız çok yakın otelimize. Bu yakınlıktan da faydalanmak istiyoruz tabii ki. Bundan dolayı da marinada e, otelimize ait teknelerle İstanbul tekne turu yapabiliyoruz. Boğaz turlarına misafirlerimizi götürebiliyoruz. Ada, adalar çok yakın, ada turlarına misafirlerimizi götürebiliyoruz. Dolayısıyla e, biz burada misafirlerimize tamamen business bir hizmet vermek istiyoruz. Onun için bu yolda ilerliyoruz. Tam Pendik'in merkezindeyiz. Sahil bölgesindeyiz. Konumumuzun çok büyük avantajları var. Bunların en başında gelen şeylerden bahsedecek olursak en başında ulaşım geliyor tabii ki. Çünkü İstanbul'da nereye gidecek olursanız olun, ulaşım araçlarının hepsine çok yakınız. Otelimizde toplam otuz odamız mevcut. Oda çeşitliliğimiz on bir tane tek kişilik odamız mevcut. on altı adet normal standart çift kişilik deluxe odalarımız mevcut. üç adet de deluxe suite odalarımız mevcut. Odalarımızın özelliklerine gelecek olursak, odalarımızın içlerinde e, kişiye özel bulunması gereken birçok şey mevcut. Harici olarak e, tüm odalarımızda internet, internete bağlı birer televizyon var. Televizyonların smart özelliğinden dolayı bütün odalarda internet kullanımını müşterilerimiz ücretsiz sağlayabiliyorlar. Yani hiçbir şekilde yanınızda bilgisayarınız, laptopunuz ya da internete bağlanabileceğiniz bir araç olmasa dahi bütün odalarda kesintisiz olarak istediğiniz şekilde internete girebiliyorsunuz. En büyük özelliği odaların tabii ki bu. Bunun dışında e, odalarımızın tasarımları hep konforları en üst düzeyde tutularaktan e, yapıldı. Bütün odalarımızı özenle, misafirlerimiz için çok büyük özenle hazırladık. Sektörümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi personel problemi. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bu sektörde de çok büyük personel problemleri yaşıyoruz. E, yetişmiş eleman bulmakta çok zorlanıyoruz. Yani bu işi bilen, bu işi yapan insanlar konusunda e, ülkemizde de büyük bir eksiklik var, eğitim eksikliği var. Dolayısıyla turizm şehri İstanbul, daha doğrusu ülkemiz artık turizm alanında çok büyük ivme kat ederken e, turizm alanında yetişmiş personel açığı çok büyük. Yani çok fazla bir açık var. Bu anlamda büyük bir sıkıntımız var. Bu işte çok yeniyiz. Otelimiz çok yeni bir otel. Tabii ki büyük hedeflerimiz var. Burası bizim için bir başlangıç. İnşallah işlerimizin iyi gittiği takdirde de iki bin on dört yılı sonlarında artık yeni otel projelerinde yer almayı istiyoruz. En büyük hedeflerimiz tabii ki öncelikle içinde bulunduğumuz şu an mevcut otelimizi en iyi şartlarda en iyi yerlere getirmek ve Devamlılığını sağlayabilmek ve sonrasında da yeni yeni projelerde yer alabilmek.